Bu videoda portföy yönetimini bir futbol takımı örneği üzerinden eğlenceli bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ayrıca çapa hisseler nasıl seçilir, multibagger hisse nedir gibi profesyonellerin aşina olduğu ama bireysel yatırımcıların çoğunlukla bilmediği bazı kavramlara değineceğim. Videonun sonunda da portföy stratejilerini örnekler üzerinden konuşacağız. İyi seyirler dilerim. Tüm yumurtaları aynı sepete koymamak. Bu bin yıldır bilinen bir şey. Ne anlama geldiğini anlamak zor değil. Riski azaltın, olası bir kazada her şeyinizi kaybetmeyin demek. Ama bu sadece buzdağının görünen yüzü. Basit gibi görünen bu kavramı irdelerseniz 1990 yılında Markowitz'e Nobel kazandıran modern portföy teorisinden girip sermaye varlık fiyatlama modelinden Black-Litterman modeline kadar gidersiniz. Ve sayfalar dolusu matematik işlemleriyle karşılaşırsınız. Bu videoda ise bu işi basit bir şekilde nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Peki buna gerek var mı? Yani portföy yönetimi yapmalı mısınız? Evet, yapmalısınız. Günümüzde bu tartışılan bir konu değil. Portföy yönetimine karşı çıkan ne bir piyasa profesyoneli ne de bir akademisyen bulamazsınız. Çünkü yapılan yüzlerce çalışma gösteriyor ki doğru portföy yönetimi yaparak hem riskinizi azaltıp hem getirinizi arttırabilirsiniz. O zaman gelin hep beraber nasıl bir futbol takımı yönetir gibi portföyümüzü yönetebileceğimize bakalım. Öncelikle mevkilerin ne anlama geldiğini konuşalım. Akabinde stratejiler ile devam edelim. İlk mevkimiz kaleci. Futbolda kalecinin görevi nedir? Yenilen gol sayısını azaltmak. Biz de portföyümüzde kaleye finansal ataklar sırasında yiyeceğimiz golleri azaltacak ürünler koyarız. Yani bu ürünlerin önceliği bize para kazandırmaktan ziyade işler beklediğimiz gibi gitmezse kaybımızı azaltmak olacaktır. O yüzden minimum riske sahip sabit getirili ürünler tercih edilir. Mevduat, kısa vadeli borçlanma araçları ve para piyasası fonları bu kategoride değerlendirilebilir. Bunlar portföylerin standart kalecileridir. Ama futbolda bildiğiniz gibi standart kaleci haricinde bir kaleci çeşidi daha var. Libero kaleci. Yani sadece görevi top kurtarmak olmayan, oyuna destek veren, pas trafiğine ortak olan, yeri geldiğinde risk alabilen kaleciler. Libero kaleci olarak tahviller, uzun vadeli borçlanma araçları ve özel sektör borçlanma araçları, fonları kullanılabilir. Nasıl stratejiler belirlememiz gerektiğini dediğim gibi en sonda konuşacağız. Şimdi defans ile devam edelim. Bunlar euro, dolar gibi döviz kurlarıdır. Yine defansı da ikiye ayırabiliriz. Standart defans ve pasör defans. Standart defans olarak doğrudan döviz ya da dövize dayalı fonlar kullanılabilir. Pasör stoper olarak da Eurobondlar değerlendirilebilir. Eurobondlarda risk biraz daha artmaktadır ama portföyün total getirisine katkıları daha fazladır. Defansın beklerine geldiğimizde altın, platin, gümüş gibi emtiaları kullanabiliriz. Özellikle altının bu bek rolüne çok uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü dönem dönem ataklara ciddi destek verirken bazı durumlarda da defans görevini başarıyla yerine getirir. Beklerdeki en büyük sorun futbolda olduğu gibi defanstan atağa ya da ataktan defansa geçerken yavaş kalabilmeleridir. Mesela altın için 2003-2020 yılları arasındaki 17 yılı incelediğimizde getirileri çoğu endeksin üzerindedir. Yani portföylere bu dönemde getiri anlamında ciddi destek oldular.
Ama 1980-2000 yılları arasındaki dönemi incelediğimizde getirilerinin çok az olduğu görülmektedir. Yani bu dönemde defansif görevlerini başarıyla yerine getiremediklerini söyleyebiliriz. Dediğim gibi portföylerde altın tam bir bek gibi çalışıyor. Şimdi geldik işin biraz daha kompleks kısımlarına. Orta saha ve forvet. Bir futbol takımı aslında orta sahadan her şeyi bekler. Yeri gelince gol atsın, yeri gelince defans yapsın ama her şeyden önce takımı oyunda tutsun ister. Bu anlamda en ideal seçenek hisse senetleridir. Portföyünüzde orta sahayı ya Borsa İstanbul şirketlerinden ya yurt dışı hisse senetlerinden ya da benim gibi her ikisini birden kullanarak oluşturabilirsiniz. Orta sahaları 3'e ayırabiliriz. Defansif orta saha, standart orta saha ve ofansif orta saha. Defansif orta saha ile başlayalım. Bu pozisyon yeri gelince gol de atabilir ama öncelikli görevi defans yapmaktır. Bu mevki için iki alternatif var. Eğer hisse senetleri konusunda yeterince deneyiminiz yoksa ya da zaman harcamak istemiyorsanız endeks fonları ideal bir seçenektir. Borsa İstanbul özelinde BIST 100, BIST 30, Temettü 25 ya da sürdürülebilirlik endeks fonları kullanılabilir. Yurt dışı işlemleri için de temettü endeks fonları, S&P 500 endeks fonları ya da MSCI World kullanılabilir. Eğer borsada yeterince deneyim sahibiyseniz ya da hisse senetlerini kendiniz seçmek istiyorsanız bu pozisyonda çapa hisse senetleri kullanılır. İdeal bir çapa hisse senedi temelde iki özellik taşır. Güçlü ve güvenilir olmalıdır. Çapa hisse senetleri bulmak biraz daha profesyonellik gerektirir ve biraz da yoruma dayalıdır. Benim çapa hisse senetleri seçerken istediğim kriterler şunlar. 1. Piyasa değeri mümkün olduğunca yüksek olsun. Piyasa değerinin yüksek olması senedin hareketlerini kısıtlar, daha yavaş hareket etmesine neden olur. Şu şekilde düşünebilirsiniz. 10 TL piyasa değerine sahip bir şirkete 5 TL'lik bir giriş oldu. Bu %50'lik bir artış demek. Aynı 5 TL'nin 50 TL'lik bir şirkete girdiğini düşünelim. Artış yalnızca %10 olacaktı. Tam ters şekilde de aynı mantık işliyor. 10 TL piyasa değerine sahip bir şirketten 5 TL çıkarsa %50'lik bir kayıp demektir. Şirketin değeri 50 TL olsaydı kayıp yalnızca %10 olacaktı. Yani piyasa değeri yüksek şirketlerin hem kazanç hem kayıp durumlarında yüzdesel olarak daha az değişim göstermesi beklenir. Bu da defansif orta saha için önemli bir özelliktir. 2. Düşük beta ve düşük oynaklık. Yani haftalık ortalama hisse senedi fiyatının dalgalanması hem sektöründen hem de Borsa İstanbul ya da S&P 500 ortalamasından düşük olsun isterim. Çok oynaklık gösteren bir hisse risk teşkil edecektir. Sağlam bir finans ve güçlü bir sermayesi olsun isterim. Kısa ve uzun vadeli yükümlülükleri konusunda en ufak bir problem istemem. 4. Çok ucuz olsun isterim. Bakın ucuz demiyorum, çok ucuz diyorum. O kadar ucuz olsun ki daha fazla düşecek yeri kalmasın. Bu kriterler kişiden kişiye değişebilir ama temel mantık borsa genelinde ciddi bir geri çekilme olsa bile bu hisselerin görece az kayıp yaşamalarıdır.
Standart orta saha hisselerinden ise defans ile hücum arasında bir denge kurması beklenir. Risk getiri oranı dengeli hisseler bu bölgede tercih edilir. Nasıl seçileceği tamamen kişiye bağlıdır ve hisse senedi portföylerinde standart orta sahaların miktarının yoğunlukta olması beklenir. Ve son orta saha rolümüz ofansif orta saha. Bu hisselere yurt dışında multibagger deniyor. Yani değerini birkaça katlama potansiyeli bulunan hisse senetleri. Bu hisselerden güvenlik değil yüksek getiri beklenir. Örneğin 2020 yılı öncesinde Tesla ideal bir multibagger'dı. Piyasa değeri çok yüksek olmayan, potansiyel bir pazarda yer alan ve kar marjını ciddi oranda arttırması beklenen şirketlerden seçilir. Dünya için yeni bir sektörde öncü olan şirketler potansiyel multibagger'lardır. Hisse senetlerini bitirmeden muhtemelen sizin de bildiğiniz bir konuya değinmek istiyorum. Hisse senetlerini aldığınız şirketlerin aynı sektörde yer almamaları riskinizi azaltacaktır. Çünkü aynı sektördeki şirketlere yatırım yapmak sizi sektörel risklerle karşı karşıya getirecektir. O yüzden riski dağıtmak adına seçeceğiniz hisse senetlerinin farklı sektörlerde olması önemli. Şimdi de son olarak forvetlere geçelim. Forvetlerin temel görevi gol atmaktır. Yani portföye ciddi getiri sağlamak. Forvetlerden defans yapması beklenilmez. Yani portföyünüze güvenlik sağlamazlar. Aslında bundan 5 yıl önce forvet pozisyonunda da hisse senetleri vardı. Ama şu an bana göre forvet pozisyonu kripto paralardır. Çünkü kripto paraların riskleri de getiri potansiyelleri de hisse senetlerinden daha yüksek. 2020 ve 2021 bunu çok net bir şekilde kanıtladı. Hisse senetlerinin getirileri kripto paraların çok gerisinde kaldı. Şimdi hangi finansal enstrüman hangi mevkide yer aldığını öğrendiğimize göre stratejilere biraz değinelim. Eğer önceliğiniz para kaybetmemekse, küresel ekonomik krizlerden bile olabildiğince az etkilenmekse kaleci, defans, bek ve defansif orta sahadan oluşan bir portföy sizin için uygun olacaktır. Forvet, ofansif orta saha hatta standart orta sahaları bile es geçebilirsiniz. Bu tarz bir hedef için kaleci pozisyonunun portföydeki ağırlığı yüksek olmalıdır. %40'ın altına asla düşmemelidir. %70-80 seviyesine çıkması da riskleri azaltacaktır. Kaleci olarak bireysel yatırımcılar mevduat ya da bir miktar daha riskini arttırmak isteyenler özel sektör borçlanma araçları fonlarını tercih edebilirler. Ayrıca defansif orta saha olarak böyle bir hedef için endeks fonları en doğru seçenek olacaktır. Tek bir hisse senedi almak yerine bir endeks fonuna yatırım yapmak riskinizi büyük oranda azaltacaktır. Önceliği para kaybetmemek ama mütevazi de olsa bir getiri sağlamak isteyen yatırımcılar için örneğin %60 özel sektör borçlanma araçları fonu, %20 döviz, %10 altın ve %10 endeks hisse senedi fonları doğru bir tercih olabilir. Benim için para kaybetmemek kadar para kazanmak da önemli. Risk getiri oranı dengeli olmalı. Aldığım bir birim risk başına bir birim de getiri potansiyeli istiyorum diyorsanız dengeli bir portföy oluşturmalı ve tüm mevkilere yatırım yapmalısınız. Dengeli portföy için de bir örnek verelim. Yüzdesel oranların hiçbir kesinliği yoktur. Sadece örnek olması açısından veriyorum. Ekranda dengeli bir portföy dağılımı görebilirsiniz.
Böyle bir portföyle hem risklerden korunup hem de getirinizi yükseltebilirsiniz. Yüzdesel oranlar ve içerikler büyük oranda size bağlı. Örneğin hisse senedi konusunda deneyimliyseniz ve yetkinliğinize güveniyorsanız hisse senetlerini kendiniz seçersiniz ve portföydeki hisse senedi yoğunluğunu arttırabilirsiniz. Ya da daha yüksek getiri istiyorsanız döviz ve özel sektör borçlanma araçları fonlarını azaltıp kripto paraları ve hisse senetleri arttırabilirsiniz. Bu tamamen sizin beklentinize, risk profilinize, yetkinliğinize ve küresel ekonomik görünüme bağlıdır. Kalecilerin yani mevduat gibi sabit getirili ürünlerin oranı büyük oranda faiz enflasyon ilişkisine bağlıdır. Eğer enflasyonun üzerinde faiz alıyorsanız, yani pozitif reel getiri sağlıyorsanız bu mevduat oranını arttırmanız mantıklı olacaktır. Eğer günümüzde olduğu gibi faiz oranları enflasyonun çok daha altındaysa bu oranı azaltmayı düşünebilirsiniz. Videonun sonlarına gelirken nacizane bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Portföy oluşturun. Sadece tek bir yatırım enstrümanına yatırım yapmayın. Örneğin sadece altın almak yerine bu şekilde bir portföy yaparak hem riskinizi hem getiri potansiyelinizi arttırabilirsiniz. Bu benim söylediğim bir şey değil, yapılan yüzlerce çalışmanın sonucunda elde edilen bir bulgu. Ekonomi bir bilim dalıdır. Bunu görmezden gelerek yapılan çalışmalara göz yumarak işlemler yapmayın. Üstelik özellikle yatırım fonlarının sayesinde artık portföy oluşturmak çok zor değil. Hisse senedi konusunda deneyiminiz yok ya da seçmekle uğraşmak istemiyor musunuz? Uğraşmayın. Endeks fonları size olabildiğince güvenli bir getiri sunacaktır. Kripto para seçmekle uğraşmak istemiyorsanız uğraşmayın. Sadece Bitcoin, Ethereum gibi en büyük kripto paralardan oluşan ufak bir sepet oluşturup kenarda bekletebilirsiniz. Geçtiğimiz yılın Ocak ayında Ethereum alsaydınız şu an paranız 8'e katlanmıştı. Ama asla tüm paranızla kripto para almayın. Hatta paranızın büyük bölümüyle de almayın. Standart bir yatırımcı için portföyünün %5'ini ya da %10'unu kripto paralarda değerlendirilmesi makul olacaktır. Kripto paralar için söylediklerim diğer yatırım araçları için de geçerli. Örneğin tüm paranızla hisse senedi de almayın. Bakın, hisse senedi alım satımından zengin olanlar bile bunu önermez. Warren Buffett'ın 70'e 30 kuralını duymuşsunuzdur. 30 yaşındaysanız paranızın %70'ini hisse senetlerine ayırın. 70 yaşındaysanız %30'unu. Bakın, tüm mal varlığını hisse senetlerine borçlu olan biri 30 yaşındayken, yani risk almaya en uygun yaşlardayken bile hisse senetlerine yatırılması gereken paranın %70'i geçmemesi gerektiğini söylüyor. Öte yandan yaş demişken ne kadar erken portföy oluşturmaya başlarsanız o kadar iyi. Çünkü her geçen gün portföy oluşturma konusundaki deneyiminiz ve bilginiz artacaktır. Hiç yeni kurulmuş bir takımla köklü bir takım bir olur mu? Ayrıca futbol takımı örneği de bence gerçekten faydalı. Hem işi daha eğlenceli bir hale getiriyor hem de genel mantığı anlamamızı kolaylaştırıyor. Örneğin risk iştahında bir azalma, piyasalarda bir kötümserlik seziyorsunuz ve portföyünüzü takım gibi yönetiyorsunuz.
O zaman ofansif pozisyonları azaltıp defansif pozisyonları arttırarak portföyünüzde güvenlik sağlayabilirsiniz. Eğer portföyünüzün düzenli oluşturulmuş bir iskeleti varsa bu işlemleri yapmak çok kolay olacaktır. Hangi pozisyonları arttırmanız gerektiği ya da hangi pozisyonları azaltmanız gerektiği otomatik olarak şekillenecektir. Umarım video portföy yönetimi konusunda bir nebze de olsa faydalı olmuştur. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Herkese mutlu, sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.